Herkese merhabalar, ben Coscess. Bugün sizlerle Vampire Survivors'a en son gelen patch'i inceleyeceğiz. Yeni bir sırrımız var. Yeni bir gizli karakterimiz var yani. Bunun yanı sıra eksi ve bir harfleri gelmiş. Bu hileleri yazabileceğimiz sayfaya. Ve Trouser'ın silahı hediye paketi değişmiş. Yani paket olmuş tam anlamıyla. Ancak Trouser'ı denedim. Bir değişiklik yok gibi. Ya da ben göremedim. Şimdi yeni gizli karakteri almak için Queen'le birlikte Stage 1'e gideceğiz. Stage 1'de zaten verdiği ipucu şu: daha önce aldığın tabutların altına bak diyor. Stage 1'de zaten girdiğinizde direkt soru işareti göreceksiniz haritada. Soru işaretine giderseniz yeni gizli karakterimiz açılacak. Vampire Survivors son zamanlarda çok fazla oynamıyorum. Bunun sebebi oyunda yapılacak şeyler artık iyice kısıtlı hale geldi. Yani her şeyi yaptım, öyle söyleyeyim. Sadece para kasıp yumurta kasabiliyorum şu anda. Onu da hani bir sonuca varmıyor. Hani istediğin kadar yumurta al, bütün statları maksimum olsun, sonra yapacak yine bir şey yok. Hani kendinize bir görev edinebilirsiniz, bütün karakterleri maksimum yumurtayla maksimum statlarını açayım gibi. Ben öyle bir şey yapmayacağım. Queen'le bu stage'i yapmamın sebebi ise Queen zaten OP biliyorsunuz. Bayağı güçlü. Hem Hyper'da hem Hurry'de girdim stage'e bu yüzden. Hızlıca temizleyeyim diye. Bunun yanı sıra abone olmayı unutmayın. Twitch'te her gece 9'dan gece 3'e kadar yayın yapıyorum. Gelip merhaba diyebilirsiniz. Birlikte sohbet ediyoruz. Discord'dan gönderilen videoları izliyoruz. Ve genellikle Valorant oynuyoruz. Daha önceden Vampire Survivors'ta oynardım ama artık Vampire Survivors dediğim gibi yapacak şey çok kısıtlı olduğu için çok fazla girmiyorum. Bence oyuna yeni bir şeyler getirilmeli. Limitsiz stage gibi. Hani giriyorsunuz 30 dakikada değil de ne kadar hayatta kalabilirsen gibi bir stage'in gelmesi gerekiyor. Bunun yanı sıra zaten oyunun yapımcıları da yavaş yavaş artık oyunu bitireceklerinin ipuçlarını veriyorlar. Patch notlarını okursanız orada söylüyorlar zaten. Hızlıca karakteri almaya gideceğim. Videoyu oraya atlatacağım. Yeni karakteri birlikte inceleyelim.
Yeni karakterimizi aldık. Ben tabii yine hızımı alamayıp Reaper'da keseyim dedim hazır gelmişken, hem de biraz para gelir. Ve Queen'le zaten AFK kalıyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sandıkları bile açmıyorum gördüğünüz gibi. İki silahım da evolve olduktan sonra sadece Reaper'ın gelmesini bekliyorum 30. dakikada. Siz beklemek zorunda değilsiniz. Eğer bir karakteri aldıysanız, sesi duyduysanız karakter açılma sesini direkt stage'den çıkabilirsiniz. Ekstra stage'i sonuna kadar oynamanıza gerek yok. Dediğim gibi ben tamamen hem biraz para gelsin hem de uzun süredir oynamıyordum. Dedim bir Queen'le Reaper'a bir selam çakalım.
Buraya böyle bir seçenek gelmiş, artık revive ya da quit diyebiliyorsunuz. Çok güzel olmuş. İyi ki de gelmiş. Çünkü 50 kere revive kullanmaktan ya da ESC'ye basıp çıkmaktan sıkılmıştım. Direkt quit atabiliyorsunuz. Bunu daha önce de söyledim. Ölüp ölüp canlandığınız para gerçekten çok az, çok gereksiz, yetersiz. O parayı almak için 50 kere revive kullanmanıza gerek yok. Yeni karakterimiz Random. Random Random yazıyor. Soru işareti. Çok bir esprisi yok. Tek esprisi şu. Her çıkıp karakter sayfasına girdiğinizde silahı değişiyor. Zaten çok maşallah çalışılmış bir karakter. Soru işareti. Ve ortasında gülen surat var. Hani ağaç karakteri geldiğinde hareket edemiyor. Ha ne saçma karakter, güldük eğlendik ama bu seferki güldürmedi. Queen'den sonra daha güzel bir şey bekliyordum. Yürüyen, yürümüyordu, zıplıyor. Zıplayan bir soru işareti. Missing No gibi. Missing No'nu da biliyorsun, sürekli silah değişiyor. Sadece bug'lu bir karakter. İsmi de değişiyor sürekli, fark ettiyseniz. Silahı da değişiyor, ismi de değişiyor. Bir Titti oluyor, bir Herky oluyor. Hani öyle şakalı bir karakter yapmak istemişler herhalde. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Ama karakteri oynadım. Tamamen gerçekten bir esprisi var mı diye görmek için oynadım. VIP'leri aldım. VIP'leri evolve yapmak için aldım. Yok. Evet. Cevap veriyorum. Yok. Hiçbir esprisi yok. Zıplayan bir soru işareti. Aslında oyunda her silahı kullanabilen bir karakter var düşündüğünüz zaman. Neden ekstra rastgele bir silah alan karakter yapma ihtiyacı duymuşlar anlamadım. Hani Trouser'ınki biraz daha şeydi, istediğini seçebiliyorsun oyuna başlarken. Bunda da sayfadan çıkıp girdiğinde istediğini seçebiliyorsun.
Aynı şey. Sadece buna istediğin silah almak daha çok uğraştırıyor. Ama tabii oyuna yeni bir mod gelmiş. Başlangıç sayfasında Quick Start butonu eklemişler. Moddan kastım o. Yanlış söyledim. Oyuna yeni bir buton gelmiş. Quick Start butonu. Bu Quick Start butonuna bastığınız zaman rastgele bir karakterle sizi rastgele bir stage'e atıyor. Belki öyle bir eğlenceli bir şey olabilir. Hani ona basarsınız, soru işareti denk gelir. Ne silah aldığını bilmiyorsunuz. Haha. Çok eğlenceli gibi de olabilir, evet. Tabii dediğim gibi ben çok bir eğlencesini göremiyorum şu an. Biraz insan uğraşır. Soru işareti nedir ya? Queen, ondan önce 3 kafalı ejderha bilmem ne, şimdi soru işareti. Harika yaratıcılık. Bari Missing No'yu böyle bir gerçek karakter haline getirseydiniz de tipi Missing No olsaydı. Soru işareti. Wow. Sonuna kadar oynadım. Bir esprisi var mı diye 30 dakika boyunca. Ve gerçekten hayatım boyunca boşa harcadığım en uzun 30 dakikaydı bu oyundaki. Çünkü içine para kastım ne bir şey. Oyun sonuna geldiğimizde hala bir esprisi yoktu. <laughs> Hala bayağı denedim. Hani belki 25. dakikada bir şey oluyordur, değişik bir şey düşüyordur gibi. Ama yok. Normal bir karakter. Sadece tipi soru işareti ve dediğim gibi başlangıçta silahı sürekli değişiyor. İsmi de değişiyor. Ama ana menüye dönüp tekrar karakter seçme ekranına gelirseniz istediğiniz silahla oyuna başlayabiliyorsunuz. Bu yönden hiçbir esprisi yok. Bunun yanı sıra bu tür içerikler hoşunuza gidiyorsa abone olmayı unutmayın. Her akşam Twitch'te 9'dan gece 3'e kadar yayın yapıyorum. Yayın saatleri değişecek. Okullar açılıyor. Artık biraz daha herkese uygun yapmaya çalışacağım. Belki akşam 6, gece 12 şeklinde yapabilirim. Genellikle Valorant oynuyoruz, Gartic Show oynuyoruz gibi gibi. Bir sürü oyunlar oynuyoruz. Sizler de oyun isteklerinizi Discord'dan oyun önerisi sayfasına yazabilirsiniz. Ancak şu an en büyük hedefim Valorant'ta biraz rank kasmak. Onun dışında Vampire Survivors'a patch geldikçe yine patchler üzerine konuşacağım. Bu şu anki Vampire Survivors patch'i tamamen hani biz de, yapımcıların kendini hatırlatması gibi geliyor bana. Biz daha buradayız, hani bak oyuna patch geliyor oynayın demesi gibi. Çünkü dediğim gibi karakter çok Tırt. Karakterin özelliği ayrı tırt. Karakterin elde edilişi ayrı tırt. Yani daha önce de Stage 1'de zaten o tabutu açmıştınız. Yine aynı tabutu açıyorsunuz ve soru işareti çıkıyor. Üzdü. Çünkü bu oyunda gerçekten bir karakter açacağım zaman hani acaba nasıl, neye benziyor, ne olacak bilmem ne diye sevinirdim. Şu an bu soru işareti gerçekten üzdü. Hayal kırıklığına uğrattı beni. Ama sizin hoşunuza gitmiş olabilir. Belki de aradığınız karakter budur. Zevkler, renkler tartışılmaz. Bana göre böyle güzel bir oyunda biraz daha çaba gösterilebilir. Evet, Reaper Baba geldi ve tokadı vurdu. Soru işareti nokta oldu. Çok kötüydü, tamam. <laughs> Ben Coscess. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Discord'a gelin, birlikte muhabbet edelim, sohbet edelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
As you fade.